Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün arkadaşlar Tik Tok çekeceğiz yine. İzleyeceğiz. Lerin yeni video yayınlamış, hemen onu izleyelim.
Unacademy Cup Sri Lanka vs India ODI series July 13 செவ்வாய்க்கிழமை மதியம் 1:30 மணிக்கு live Sony.
Evet arkadaşlar, video zaten çok klaslar. Hiçbiri de güzel değil.
Aç kapıyı. Aç aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Aç kapıyı.
Çok oldu. Jacky keser. Dedim. Karakterlerini takmadı. <laughs> Bombacı mülayim Dynamite. <laughs> Yapıcı şeyli. Bu kadar mı? Ne oldu? O ışınlandılar.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Şimdi bir şey izletecek. Öldürecek onu. Çok basit. Klas şeyler artık. Kanka oldu.
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzım.
Yayan. Onlarda saat 12, gece 12. Bizde saat gece 12.
Düştüm düge oduna, aşık oldum bir kıza. Onun adı Gülsada.
Piper, Colette, Lex Karayı.
That's gotta hurt. Bulldozer!
Baldon, Baldan
YOLO! Woo!
Yalan var.
Frosty Treat that'll keep you on your feet.
Al sana kral fake. Leon'umuş.
Kanka bedelini ödeyeceksin. Ne bedeli kanka? Ödeyeceksin kanka bedelini.
Yapacağım yapacağım deyip oyuna girmişler. 10 üzerinden 9. 10 üzerinden 9. 8 verdi. 10 üzerinden 9 verdi. 30 kupalarda. <laughs> Aynı ben ya.
Efendim?
İlk başlarda hep herkes öldürüyordum.
Ya yalan söylüyorlar. Ayağa kalk da bir göreyim.
Evet, ben zaten ayaktayım.
Herkes bu kadar ciddi.
Sarhoş olmaya gerek yok ki. Sen sar, ben hoş olurum.
Eğer birisi size şişko derse onu da yiyin.
I know you're obsessed with me.
No, you're wrong. I'm obsessed to your brother.
Arkadaşlar hepsi birbirlerini öldürmüyor. Aa, Spike öldürmeye çalıştı ama
İnan senden geçemiyorum. Yine sarhoş oldum, geceliyorum. Aklımda sorular, çözemiyorum.
Altaylardan huy kapı, pusatlar kuşar.
Dalga geçmişler ya.
Tanrı
Kaybedersen okullar kapanacak. Diğer farklı oyun oynuyor ama oynamıyor.
Hainlerin kalplerine korkular saçar. Yeri göğü inletir bozkurt ordusu.
Kaybedersen okullar kapanacak.
Hainlerin kalplerine korkular saçar. Yeri göğü inletir bozkurt ordusu. Çatar hilal kaşları.
Karanlık.
Eureka!
Brawl Stars karakterlerinin.
Kolum yok, kolum yok, kolum yok, kolum yok. Benim bütün hayatım bitti, ben ne yapacağım şimdi?
Oha.
For broken men.
We are not banks for broke women. We are farmers. Bomb, bomb.
Нет, не надо. По-братски.
Ultiyle kıracak mesela. Ha, iyi o zaman. Bizim kardeşim arkadaşlar istiyorum.
I just wanna be
This is so unfair! Adios, mundo cruel!
Time to slow down.
Karakterlerin güç
Hola, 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 hola.
Benim arkadaşım yok.
With Byju's app, children remember.
Take my fucking meds, hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just someone to hate myself.
Sokak kıyafetli ve Johnny Sins.
Beat, pussy you sour. Never giving credit where it's due, cause you don't like pussy in power. Venom.
Bu kostüm sadece bu orada
La, la, la.
Ha, biraz diğer oyunları kaybettik. Biraz daha kazandık.
上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい。何ボケっとした。
Hamburger Lou, bunların hepsi var. Hamburger Lou var bir tek sadece ama. Ya, gerçekten karşımda.
Tell me keep it simple. I tell them take it slow. I feed it water and ideas, so I let it grow. I tell them take it easy. They laugh and tell me no. It's cool, but I don't see them laughing at my money flow. They spitting facts at me. I'm spitting tracks.
Severik, baklava fıstığı elbette severik. Kepinin kodumu adamı deli ederik. Antepliyim ağam ben.
Nazara mı geldi dersin? Alo. Ha. Carlos. Ha. Hakkını helal et.
Ne
oldu? Yok bir şey ya. Ne oldu lan? Bir dakika. Dur.
Ama şunu unutma, bizi seven.
Onu oraya sanıyor
Asla bizi terk etmez. Onlar buradadır.
Komşunun oğlu Cem yok mu? Doktor olmuş doktor. Sen ne oldun?
Ben daha üniversite sınavına bile girmedim.
Girsen olabileceksin sanki sıpa.
Baba sen manavsın. Cem'in babası ne?
Mühendis.
Ya mühendis. Sen niye mühendis olamadın?
Bizim zamanımızda imkanlar yok.
Kaç yaşındasın? 40. Cem'in babası kaç?
40. Çok kötü bir ismiş lan.
Ya oğlunu bir daha kimseyle kıyaslama.
Aa, Nurten'in kızı 400 doğurmuş. Millet 400 doğuruyor sen.
Anne ben erkek.
Ölüyordum
Onlara benden bahset. Çek bir duman dedi, çektim nefes. Altımda bir Mercedes Benz. Gaz var yok bizde geri vites.
Düşmanlar ekranda gördüğün adamlar.
Dynamike yapar, o daha çok var.
Fuck the bitches
Ama gerçekten şanslıysan yaparsın.
Maşallah maşallah 40 kere maşallah.
Tek Brawl Stars videoları kalktı. Brawl Stars çekmesi kalktı. Bir sorun kalktı. İnternetini iki katına çıkarmak için yapılması gerekenler.
I don't need a girlfriend 'cause I got my cousin bro.
Ne yapacak acaba?
Düştüm sevgi oduna, aşık oldum bir kıza.
Bir Franco.
Onun adı Gülşada, vardım Türkmen toyuna. Düştüm sevgi, düştüm sevgi oduna, aşık oldum bir kıza.
Hasi. Hasi yani. Ondan kurtulduk. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.